Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber örmüş olduğumuz yazlık bluzumuzun çalışmasına devam ediyoruz. Hemen üçüncü videodayız ve tekrardan bakın, fazladan olan ipim sağ tarafta ve ben örgünün tekrardan arttırma ve eksiltme alanına gelmiş bulunmaktayım. Kenar ilmeğini örmeden almadan hemen evvel aramıza yeni katılan arkadaşlar, sizler de hoş geldiniz. Açıklama kısmında oynatma listemiz mevcut. Birinci videosundan itibaren oradan seyretmeniz mümkün. Hepinize kolay gelsin. İlk ilmeğimi örmeden aldıktan hemen sonra ilmeklerimi düz olarak ördüğüm için ikinci ilmeğim, üçüncü ilmeğim, bakın dördüncü ilmeğimi örmeden evvel sağa doğru yatıracağım. İki ilmeği kesiyorum. Sol şişimdeki dördüncü ilmeği bu şekilde oluşturuyorum. Şimdi buradaki alanda görmüş olduğunuz gibi eksiltme ile beraber dört ilmeğim oluştu. Burada yapacağım işlem bundan sonra burada bu sırada eksiltme yapmamak. Nedenine gelince çok böyle dikiş payının olduğu tarafta e, arttırma olsun istemiyorum. Ama yok, ben sıfıra sıfır kabul edeceğim diyen arkadaşlar son iki ilmek kalana kadar bu işlemi tekrar edebilirler. Bu bir bilgi. Eksilttiğim ilmeğin yerine arttırma ilmeğini bir olarak kabul ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci ilmeğimi tamamladım. dokuzuncu ilmeğimi oluşturabilmek için sol şişimdeki ilk iki ilmeği sağa yatacak şekilde kesiyorum. İki ilmeği kestim, bir tane arttırdım. Tekrar bu birinci ilmeğim oluyor. iki, devamında üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu ilmeğim için bakın sol şişimdeki ilk iki ilmeğimi birlikte sağa yatacak şekilde kesiyorum ve arttırmamı gerçekleştiriyorum. bir diyorum. Devamında iki, üç, dört, <clears throat> beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu ilmeğim için sol şişimdeki ilk iki ilmeğimi birlikte kesip tek ilmek haline getiriyorum. Bir tane arttırıyorum. Şimdi bir evvelki sırada burada bir tane düz ilmek örmüştük. Burada üç tane düz ilmek örüyoruz. bir, iki, üç düz ilmeğim. Tekrar bir arttırma ilmeğim. Bu sefer sol şişimdeki ilk iki ilmeği sola yatacak şekilde kesiyorum ve iki diyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve bakın dokuzuncu ilmeğim. Birin, ikinci ilmek olarak art, eksiltme yaptığım için dokuzuncu ilmekte herhangi bir işlem yapmıyorum. Tekrar arttırma ilmeğim bir. Devamında ilk iki ilmeği sola yatacak şekilde kesiyorum. İkinci ilmeğimi oluşturuyoruz. Buna iki diyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu ilmeğimi tamamladım. Tekrar bir artış ilmeği. bir dedim. İlk iki ilmeği sola doğru kestim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuzuncu ilmeğimi tamamladım. Bir tane arttırma. İlk iki ilmeği sola doğru kestim ve ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz örerek bu sırayı bitirdim. Örgünün arkasında da bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum ve örgümün bakın şuradan tam şuradaki birinci ilmeği tamamladım. İkinci ilmek olan bölüme geçtim ve o şekilde tamamladım.